Başkanım, S R Döner olarak Franchise İstanbul Expo Fuarı'na katılım sağladınız efendim. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Merhabalar, teşekkür ederim. S R Döner olarak fuara katıldığımız için gurur duyuyoruz. Markamız iki bin on üç yılında kuruldu. Ankara bölgesinde otuzun üzerinde şubesi var. İstanbul'da da on beşin üzerinde şubesi var. Halihazırda elli elliyi aştık, altmışlı rakamlara yaklaştık. Açılacak şubelerimiz de var. Fuarda da kendimizi ifade edebilmek için, markamızı tanıtabilmek için, yaptıklarımızın görülebilmesi için stand açma gereği duyduk. Bu bizim ilk standımız. İlk kez on birinci yılımız ve ilk kez stand açıyoruz. Şubelerimiz franchise olarak tamamı franchise verebiliyoruz. Markamızın altyapısının sağlam olması, güçlü durması, işbirlikçilerimizin, franchise'lerimizin de bu güçten istifade etmesi markamızın trendini güçlü bir şekilde büyümesini sağlıyor.
Fuarın ilk günü sizin için nasıl geçti?
Gayet güzel. Daha yolun başındayız. bir iki saat oldu. İyi taleplerimiz var. E, zaten marka olarak da takip edilen ve takdir edilen bir markayız. Şurada da göreceğiniz üzere yenilikçi bir markayız. Gelişimin ve değişimin öncüsüyüz. Burada da aslında tüm yeniliklerimizi, ilerlememizin tüm basamaklarını gösteren bir fuar, fuaye alanı olarak sunduk. Gayet güzel.
Burada sizinle çalışmak isteyen firmalara ne söylemek istersiniz?
S R Döner hem kazandırıyor, hem kendi kazanıyor, hem de firmalara kazandırıyor. Çünkü bir kazan kazan politikası var. Ayrıca kaliteli bir konsepti var. Yani aslında marka lezzet aşkı olarak ürünleri çok kaliteli, konsepti çok kaliteli ve çok değerli. Konseptinden bahsetmek isterim. İsterseniz konseptini bölüm bölüm size gösterebilirim. Konsepti çok değerli. Aslında bir döner markası, tabelası döner olsa da aslında bir geleneksel lezzetlerin birleştiği bir fast food, globalde yürüyebilecek bir fast food markası. Uzun vadeli hedefleri olanlar için, ba-, ilerleme basamağında düşünceleri olanlar için, kaliteden taviz vermeyecek düşünceleri olanlar için tercih edilecek bir marka.